Ya.
Oğlum ne kadar yakışıklı olmuşsun sen böyle. Bana bak, çok özenmişsin sen. Sadece bu lansman için mi?
Ne yapayım Tolga, Suzan Hanım çok sıkıştırdı, özür dilerim.
Niye bana söylemedin? Ha, yardım ederdim oğlum.
Tamam anne bak, Asya bilmesin yeterli.
Tamam, güzel bir sürpriz olacak. Yüzük hazır mı?
Hazır.
Oh, bakayım. Çok güzel.
Tam böyle istediğim gibi. Sade ve şık. Çok yakışacak ona.
Aşkım. Ya çok yakışıklı olmuşsun.
Yok ya öyle.
Vallahi canım çıktı Asya'ya senin takımına uygun renkte bir elbise bulacağız diye. Sonuçta bu anı ölümsüzleştireceksin. Ben şey yaptım.
Yok.
Atlayayım mı? Atlayayım mı havuza?
Yok sorun yok, sorun yok. Biliyorlar zaten.
Biliyorlar mı? Ay oh be. Pot kırdım sandım ben de. <laughs>
Sen bu arada Asya ile konuşabildin mi? Gelip gelmemekle ilgili kararsızdı falan.
Yok aşkım, konuştum. Her şey yolunda, merak etme. Sen ne yapacaksın, karar verdin mi? Konuşmanı böyle şey yapacak, pat diye mi söyleyeceksin? Nasıl yapacaksın?
Konuşmamı... Madem çok yoğun istek var o zaman yapayım. Buyurun. Tabii lütfen. <clears throat>
Toparla şu suratını. Biraz zorla gelmiş gibi görünüyorsun.
Bu yaptığımız hiç doğru değil. Evet, çıkacak oradan.
En azından çıkana kadar biz işimizi hallederiz, değil mi? Hadi şimdi git ve rolünü oyna. Yıldız olmak istiyorsan gerekeni yapmalısın. Hadi canım. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ya sesimi duyan yok mu? Yardım edin ne olur, ne olur. Of. Ah.
Asya Hanım'ı göremedim. Gelecek değil mi?
Aa, tabii birazdan burada olacaktır. O projemizin en güçlü isimlerinden biri. Biliyorum arkadaşlar beni çok seviyorsunuz ama benden bu kadar. Şimdi sizi projemizin yeni başrolü, yeni starımız Nazlı Çelikbaş'la baş başa bırakıyorum.
Kardeşiniz Asya Hanım'la aranız nasıl? Dizide beraber oynayacaksınız. Bu abla kardeş ilişkisini nasıl etkileyecek sizce?
O ayrı, o ayrı canım şimdi. Sonuçta profesyonel oyuncularız hepimiz. Şöyle yapsak ben size bu projedeki karakterimle ilgili biraz bahsedeyim isterseniz. Şimdi bu hikayede beni en çok cezbeden şey güçlü bir kadın hikayesi olmasıydı en başta.
Nesrin. Bir sorun mu var?
Yok aşkım, sen keyfine baksana.
Ya niye bu kadar geç kaldı Asya?
Aşkım geliyor. Aa, heyecan yaptın herhalde sen.
Hayatım hadi ama bak Gül Hanımlar orada. Hadi gel.
Tamam. Sen de.
Ben de.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tolgacığım.
Nasılsınız?
Ya açsana be Asya. Of, çocuk o kadar sürpriz yaptı. Her şeyi mahvedeceksin.
Yardım edin! Çok teşekkürler, çok sağ olun.
<laughs> Birden çok iyi hissediyorum.
Güzel.
Çok güzel şeyler hissediyorum gerçekten.
Bölüm nasıl çıktı? Güzel çıktı mı?
Aa, evet.
Yani mesela kaçıncı projem hala heyecanlanıyorum.
<laughs> Ama ben çok heyecanlıyım yani ve çok iyi hissediyorum.
Gerçekten.